Merhabalar, ben Nora Seed. Kütüphaneye gitmeden önce ölmek üzereydim. Ama önce yaşanabilecek tüm hayatları gördüm. Hayatımın anlamsız olduğuna inanıyordum. Yalnızdım. Pişmanlıklar, yarım kalmış hayaller. Yanlış kararlar omuzlarımda bir dağ gibi büyüyordu. Ve sonra bir gece kendimi gece yarısı kütüphanesinde buldum. Bu kütüphane yaşamla ölüm arasında bir yerdeydi. Her kitap yaşanabilecek farklı bir hayatı temsil ediyordu. Eğer bir kararı farklı alsaydım, eğer o hayırı evet yapsaydım ya da o kapıyı kapatmak yerine aralasaydım ve ben tek tek her kitabı açtım. Bambaşka Noralar oldum. Birinde yüzücü, birinde rock yıldızı, birinde bilim insanıydım. Ama hiçbirinde kendim gibi değildim. O kitaplarda dolaşırken bir şey fark ettim. Pişmanlıklarımın çoğu aslında hayatı tam olarak yaşayamamamdan değil, kendi değerimi göremememden kaynaklanıyordu. Gece yarısı kütüphanesinde bana sunulan o sonsuz ihtimal bir şeyi öğretti bana. Hayat kusurlarıyla güzel ve yaşamak bazen sadece nefes almaya devam etmektir. Ben Nora Seed'im. Ölmek istemiştim ama sonunda yaşamayı seçtim. Video burada bitse de hikaye devam ediyor. Bir sonraki yolculuğumuz kitap mı olsun, mit mi? Kararı sen ver. Kitmit'le.